Haydi analize başlayalım. Şimdi karşımıza Kayseri Şeker Fabrikası. Şu anda formasyonda gördüğümüz gibi zaten düşen kanalda ama yukarı doğru harekete yani başlamış. Ufaktan şurada da olsa yukarı doğru hareketler olup üst kanala gelip tekrar aşağı iniyor. Şu an alt kanala iyice indi. Yukarı doğru bir harekete başladı. MACD'de pozitif verdi. Şurada kırmızı arasında iyice artık küçülmeye ve renklerini açılmaya başladı. Yukarı doğru hareket başladı. 29.94 eski desteği, şu anki direnci. Yani burayı geçerse şuradan yukarı doğru hareketlerin ilk şeysi bu. İkincisi de şu üst kanalın yukarı doğru kırması. Yukarı doğru kırdığında 56 seviyelerine güzel bir hareket yapacaktır. Buradan şu şekilde fincan hareketine gidebilir. Ama öncelikle ilk direnci 29.94'ün üstünde kapanışlar. Ondan sonra da yaklaşık olarak 34, 33-34 seviyelerinde yukarı doğru üst kanalı kapatmasıyla yukarı doğru 56 seviyelerine gidecektir. Ama tabii ki bunun ters formasyonda olabilir. Yani aşağı doğru da gidebilir. Şu anda alt şuradan kırdığı için, yukarı doğru kırdığı için yukarı doğru, yani yönümüz şu an yukarı doğru olduğunu düşünüyoruz ama bir iki gün aşağı gittiğinde ve bu kanalın altına attığında artık 15 seviyeleri yani gidebilir. Bir de sizin için stokastikten de bakalım. RSI'mizi açalım. Stokastiğimizi. Stokastik de artık yukarı doğru vurmuş zaten. Haftalık grafiğimiz, haftalık tarafına da bakarsak haftalık grafiğinde artık aşağı inmiş, yukarı doğru hareket için artık hiçbir şeye gerek yok. Yani şuradan güzel bir bu haftayı eksi kapatmış. Yani genel haftanın ilk 3 gün, geçen haftanın ilk 3 günü, yani bayramdan önceki ilk 3 gün kötü olduğu için bu hafta da eksi kapatmış ama alt kanalda artık iyice değmiş ve buradan artık tepki bekliyoruz zaten. Sonraki gün güzel geçtiği için güzel bir gün, güzel bir hafta olması dileğiyle inşallah işte bayramdan sonra başlayacağında. Bu da bu şekildeydi. Her zaman dediğim gibi son kararları siz verin. Yatırım tavsiyesi zaten biliyorsunuz. Haydi görüşmek üzere.